Merhaba arkadaşlar, Say Hocam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni nesil soru çözümlerine devam ediyoruz arkadaşlar. 3, 4, 5 yayınlarına. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. 1. Bir veri grubunda veriler küçükten büyüğe doğru sıralandığında eleman sayısı tek ise ortadaki değere, çift ise ortadaki iki değerin aritmetik ortalama grubunun medyanı denir. Ortalamasına, aritmetik ortalamasına. Bunu daha önce anlatmıştık. Yani mod, medyan konularını kısa kısa. Oralardan da bakabilirsiniz arkadaşlar. 3, 4 ve 5 yaşlarındaki kişi sayıları göstermişler arkadaşlar. Yaşları 3 ve 4, 5'miş. Kişi sayıları. Mesela 3 yaşında olan kaç kişi var? 5. 4 yaşında olan 8 tane kişinin yaşı 4'müş. Şimdi arkadaşlar bunlar da grupta kişilerin yaş değerle ilgili bir veri grubu oluşturduğunda grubun medyanının 5 olması için en çok, bakın en çok diyor. Şimdi düşünelim. 3'ten kaç tane var? 5 tane işte. 3, 3, 3, 3, 3. 5 tane yazdım mı? Yazdım. 4'ten kaç tane? 8 tane. 4, 4, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi arkadaşlar bunlardan şimdi 5'ten bir tane 5 yazsam. Şöyle bir tane 5 yazayım. Bu sayının aritmetik ortalaması şuralarda bir şey olur değil mi? Bize diyor ki aritmetik ortalama, yani medyanın, özür dilerim, aritmetik ortalaması, medyanın 5 olmasını istemiyoruz. Şunun medyan 4 gibidir. Bir tane daha 5 ekleseniz yine şuralarda bir yerde. Bir daha 5. Ta ki arkadaşlar buradaki sayı adedi kaç tane bakın 8, 5 daha 13. 13 tane var. Siz buraya 5'ten 13 tane eklerseniz 13 tane ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz zaman tam aritmetik ortalama burası olur mu? Yani 4,5 olur. 5'te hani şu ikisinin ortalamasını alıyorduk. Aritmetik ortalamasının yarısıydı. Ama siz buna eğer bir tane daha eklerseniz ve burası 14 tane olursa o zaman 5 olur aritmetik medyanı. Medyan 5 olduğu için de 5 olmasını istemiyor. O zaman burada kaç tane lazım bize? 14 değil 13 eşit olsun, tam ortada olsun. Tamam. Yani adedin eşit olması gerekiyor. Tamam. Kısa bir örnek vereyim mesela. Başka bir örnek vereyim. 1, 2, 2, 4, 4. Şu an aritmetik ortalama ne? 2. Eğer ben buraya bir tane daha 4 eklersem aritmetik ortalama ne olur? 3 olur. Bir tane daha 4 eklersem o zaman aritmetik ortalama ne olur? 4. Yani şuradaki sayı adediyle şuradaki sayı adedinin eşit olması lazım ki hani burada 13 ise burada 13 olsun. Fazla olursa o zaman aritmetik ortalama sağa kayar. Tamam. Burada da aynı mantık eşit olsun.
Evet, geçelim. Şimdi ikinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Bu da standart sapma sorusu. Elemanlarından oluşan bir veri grubu aritmetik ortalaması x, xn iken standart sapma formülünü vermiş. 3 grafikte önce 5 elemandan oluşan veri grubunun standart sapması. Sonra bu gruba 6 ve 7 elemanlar eklendiğinde. İki tane daha eleman ekliyoruz. Veri grubunun standart sapması göstereyim. Arkadaşlar rastgele sayılar var. Sallıyorum şu an hani kafadan mesela. 3, 5, 8, 7, 6 olsun mesela. Salladım rastgele. Bu 5 sayının standart sapmasını vermiş. Siz buna rastgele sayılar ekliyorsunuz. 6 ve 7 eklemiyorsunuz. Atıyorum 1 ve 2 ekliyorsunuz. Bilemiyoruz yani. Hani iki sayı daha ekliyorsunuz. Eklediğinizde standart sapması grafiklerde hangisi olabilir diyor. Olabilme ihtimali. Şimdi standart sapma buymuş. Siz eklediğiniz sayı büyük veya küçük olduğuna göre standart sapma artar veya azalabilir. Artabilir de azalabilir de. Tekrar artabilir işte. Sayının biri küçüktür azalır. Sonra büyüktür artar falan. Ama burada standart sapma bu olabilir. Standart sapma hiçbir zaman sıfır olmaz. Sıfır olmaz için arkadaşlar bu sayı mesela atıyorum buradaki sayıların toplamı 5 tane sayının toplamını buldunuz. Hani aritmetik ortalamasından çıkardınız atıyorum 100 buldunuz. Siz bunu sıfırlamanız için diğer eklediğiniz sayının eksi 100 olması gerekiyor ki sıfır olsun. Sıfır olmaz çünkü negatif olamaz karelerini aldığınız için. Hiçbir zaman sıfır olmaz. Standart sapma azalabilir, artabilir, sabitte kalabilir. Aynı sayı olur standart sapmayla. O zaman bu da olur. 1 ile 3. Tamam. Standart sapma sayılara göre değişebilir, artabilir, azalabilir, sabit kalabilir. Evet, bir veri grubundaki sayılar küçükten büyüğe doğru sıralandığında medyan, mod ve aritmetik ortalamanın tanımlarını vermiş arkadaşlar bize. Bu sınavda alınan not aralıklarına göre verilmiştir. Tablo vermiş arkadaşlar. Hangileri kesin diyor bak. Burası önemli. Kesinlikle doğrudur. Şimdi veri grubunun modu, mod neydi? En çok tekrar eden değil miydi? Hocam 81 ile 90'da 8 tane sayı var. Bunlar tekrar ediyor. Arkadaşlar tekrar ettiğini nereden biliyorsun? Mesela sayılar 81, 82, 83 böyle hepsi gittiğinde atıyorum 88'e kadar gitsin. Hepsi bunun modu olmaz ki. Atıyorum burada 41 arasında sayı mesela 22, 22, 22, 22 olabilir. 4 tanedir. Bunun modu 22'dir. Ama bunların hepsi farklı olduğu için mod burada olmak zorunda değil. Yani sayı çok diye sayı burada. Ama hepsi aynı olabilir mi? Olabilir. Hepsi de 81 olur mesela. O zaman bu olur. Ama kesin dediği için kesin değil arkadaşlar. Veri grubunun medyanı 60'tır. Medyanı 60 olması için bakın. Şimdi sayıları bilmemiz lazım. Sayılar mesela atıyorum 3 tane sayı var diyelim. Bu sayılar mesela 20, 40 olsun mesela. Toplamı değişir. Ne olur aritmetik ortalaması? 30 olur iki sayının. Mesela 20'ye 40 değil de atıyorum 30 olsaydı aritmetik ortalaması ne olur? 25 olur. Yani verilen sayıya göre aritmetik ortalama değiştiği için kesin 60'tır diyemezsiniz. Çünkü değişebilir. Burada aldığım sayı 20 ile 0 arasında, 0 ile 20 arasında 20 alırsın, 10 alırsın, 5 alırsın. Verdiğin sayıya göre değişir. O zaman 1 ile 2 olmadıysa kesin 3'tür. Veri grubunun aritmetik ortalaması maksimum 70'tir. Maksimum dediği için mesela 2 ile 0 ile 20 arasındaki sayılar x'te, 2 sayının x'te 20 olsun. Yani 2 çarpı 20 artı 4 sayının 4'e 40 olsun maksimum. Artı 4 sayının 4'e 60 olsun. 2 sayının x'te 80 olsun. Artı 8 çarpı 100. Bölü buradaki sayı adetlerini topla öğrenci sayısını kaç? 20 tane. Bunu böldüğünüzde arkadaşlar 70 çıkıyor. Bu işlemi yaptığınızda zaten mecburen 1 ile 2 yanlış olunca 3 otomatikman doğru oluyor. Tamam. Burada tabii en maksimum sayıları alacaksınız ki aldığınızda çıksın. Maksimum demiş çünkü bize. Evet, gelelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Relatif güç endeksi yani RSI finans dünyasında kullanılan bir göstergedir ve D aşağı fiyat değişim ortalaması, Y yukarı fiyat değişim ortalaması olarak verilmiştir. Ortalaması hesaplanır. Kapanış fiyatının son 6 gün kapanış değerleri ve günün fiyat değişimini verilmiştir. Tablo verilmiş arkadaşlar. Hangileri doğrudur diyor. Kesinliği yok. Olabilir de demiyor. Bakalım tabloya göre. Şimdi son 5 günün. İlk gün alma diyor. Son 5 günü. Bunların RSI değeri. RSI değeri neydi? Şu ifade. Şu ifadeyi bulacağız. Bunları bulmak için aşağı fiyat değişim ortalamasını bulacağım. 5 günde şunları toplayın arkadaşlar. 0,25 yapıyor. Kaç gün toplam? 5 gün değil mi? İlk gün almıyoruz çünkü ilk gün değil. Son 5 gün diyor ya. 5'e böldük. Bunun cevabı ne çıkar? 0,05 çıkar. Şurayı da yapalım arkadaşlar. Toplayın. Burası da 0,25 çıkıyor. Bunu da 5'e bölün. 0,05 çıkmaz mı? Çıkar hocam. Şimdi son 5 günün değerleri. Şimdi burada yerine yazalım. RSI eşittir 100 bölü 1 artı Y dediğimiz şu ifadeyi değil mi? Yukarı, pardon, aşağı, yukarı olan buydu. Y 0,5. Zaten aynıymış. Bölü 0,05. Bunları 100 bölü burası 1'dir arkadaşlar. Yani şu ifadenin sonucu 1. 1 1 daha 2. 102'ye bölü 50. 50 bulduk mu? Evet. Şimdi gelelim diğer sorumuza arkadaşlar. En yüksek günlük fiyat 6. gün olmuştur. En yüksek günlük fiyat. Günlük fiyat bunlar mıydı arkadaşlar? Günlük fiyatlar, evet. 6 mı en yüksek? Bakın 4. Ama 5. gün daha fazla değil mi? 4,20. O zaman bu yanlış. Tamam. Son 5 günün yukarı fiyat değişimi ortalaması son 5 gün aşağı fiyat değişimi ortalaması eşittir. Bakın ortalamaları eşit mi? Eşit. O zaman bu da doğru. 1 ile 3. Yani C. Tamam.
Sorular kolay ama okuyup anlaması biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Onun için biraz sürekli bu tür soruları çözmeniz gerekiyor. Şimdi burada bir devre dirençle ilgili ifade vermiş. Fizikle ilgili bir kural. R'nin formülü verilmiş. Olmak üzere hangileri? Şekilde verilen iletken dirençleri sırasıyla R1, 2, 3 hangisi doğrudur? Arkadaşlar direnç formülünü kullanacağız sadece. Tabi buralarda bir de G1, G2, G3 kıyaslamak için ifadeler vermiş. Şimdi burada 2, 3 var ya, hani biz ne yapıyorduk? Oran orantı sorularında sayılar verildiği zaman ekoklarını alıyorduk. Ekoklar nedir bunların? 6 mı arkadaşlar? 2 ve 3. Evet. O zaman biz bunu 6K diyorduk. G1 direkt ne çıktı? 6K. 2 ile neyi çarparsam 6K olur? Burası kaç olur? 3K. 3 ile neyi çarparsam 6K olur? 2K. Tamam, şimdi yazıyorum. R1. Formüle göre arkadaşlar R formülü şurada bak. G1 yazacağım. G1 dediğim ifade neye eşit? 6K'ya eşit. 6K çarpı. Sonra L. L'si kaç bunun? 2L. Bölü A'sı kaç arkadaşlar? 2A. A'lar bir, 2'ler birbirini ne yapar? Götürür. 6 çarpı K çarpı L bölü A mı oldu? Evet. Şimdi gelelim diğerini çözmeye arkadaşlar. R2'ye bakalım. Şimdi G2. G2 demiş. G2'yi ne bulduk biz? 3K çarpı L'sine bakalım. L'si ne? 3L bölü A'sı ne? A. Arkadaşlar şurada 3 kere 3 9. 9 çarpı K çarpı L bölü A mı oldu? Evet. Tamam. Şimdi gelelim R3'e gelelim arkadaşlar. R3'e bakalım. R3 eşittir. R3 dediğimiz ifade 2K çarpı L'si ne? L bölü A'sı ne? 3A. Yazarsak arkadaşlar şu sayıları başa alalım. 2 bölü 3 çarpı K çarpı L bölü A. Bakın K çarpı L bölü A üçünde de aynı. Sayılara bakacağız. Hangisi daha büyükse o daha büyük. 9 daha büyük. 9 R2 büyüktür. 6 daha büyük. R1 büyüktür. 2 bölü 3 daha küçük. R3. R2, R1, R3 hangisi? Adana. Var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Bu şekilde sıralıyoruz. Buradan oran orantı yapar. Formülle yerine yazarsınız. Soruyu anladıktan sonra gerisi kolay arkadaşlar. Evet. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu anladıysanız ve size faydalı olduğunu düşünüyorsanız like atmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.